Yine mi sen ya? Yapıştı yakamı bırakmıyor. Şey tanımıyorum abicim, devam edelim biz.
Ne yapıyorsun? Ya dursana!
Ya ne var ya, ne istiyorsun?
Ya bak çok önemli, konuşmamız lazım. Durdurur musun şu taksiyi?
Durduramam.
İnat etme. Hadi, önemli diyorum.
Of ya of! Abicim kusura bakma, müsait bir yerde sağa çekebilir misin?
Tabii ki.
Ya sen benim başıma bela mısın? Senin yüzünden işimden oldum. Az kalsın ölüyordum ya. Daha ne istiyorsun benden, ne?
Ya bak, gerçekten üzgünüm. Ama senin de bana pek uğur getirdiğin söylenemez. Bar kavgasına hele de üstüme kusmanı unutma. Neyse. Ben otelle görüştüm. İşine tekrar başlayabilirsin.
Bunun için mi geldin peşimden?
Aslında bir şey daha var.
Ya ver çantamı.
İstersen bunu da yolda konuşalım.
Ya bırak. Ya bıraksana valizimi ya. Ya. Ya ya nereye gidiyorsun? Ya, seninle hiçbir yere gelmem. Senin yüzünden takside gitti. Uçağı da kaçıracağım ya. Of!
Bak, geliyor musun?
Ya of ya of!
Biniyor musun? Bak, son kez soruyorum.
Ya bagaj! Evet, ne konuşacaksın benimle? Ya nereye gidiyorsun? Havalimanına gider misin?
İşini geri aldın. Gitmene gerek kalmadı ki.
Of! Seninle karşılaştığımdan beri olaysız bir günüm yok ya. Lütfen beni havalimanına bırakır mısın?
Nereye gittiğini bildiğinden emin misin?
Tabii ki. Kestirme bu yol.
Peki ne konuşacaksın benimle, söyler misin artık?
Bir bu eksikti ya.
Ne oldu, neden durdun?
Ah, çamura saplandık.
Dedim ben sana. Bu yolda bizim ne işimiz var ki? E ne yapacağız şimdi biz?
Bir susarsan çaresine bakacağım. Ah! Aslı, direksiyona geçer misin?
Ben araba kullanmayı bilmiyorum ki.
Sen ne biliyorsun ki? Of neyse geç direksiyona. Ben anlatacağım. Zor değil ya, bu otomatik zaten.
Tamam, şimdi ne yapacağım?
Bak araba çalışır durumda zaten. Önce el frenini indir. Nerede olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyoruz herhalde.
Hadi.
Ya bulamıyorum, bağırma bana ayrıca.
Of Aslı. Bak şimdi en sağdaki pedala, yani gaza hafifçe dokun. Hadi biraz daha yüklen. Hafif ama.
Tamam anladım.
Hadi yüklen. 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 Sen iyi misin?
İyiyim. Çok özür dilerim. Arabanı mahvettim.
Araba benim olsa sıkıntı yok da.
Araba kimin ki?
Bilmem. Ya sana yetişebilmek için otele gelen müşterilerden birisinin arabasını aldım.
Çaldın yani. Çalıntı arabaya mı çarptık? Bir tutuklanmamız eksikti.
Arılar!
Arılar! Çabuk koş! Arılar suda yaşayamazlar, hadi gel.
Ben suya giremem.
Tamam merak etme, ben seni tutacağım. Sen sadece panik yapıp beni batırma, tamam mı? Hadi kolumu tut, hadi.
Ses karnımdan geldi. Çok acıktım.
Ben de acıktım. Aa, şansımız döndü. Hadi gel.
Başkasının bahçesine izinsiz mi gireceğiz?
Aa, gel bakalım evde kimse var mı? Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Kimse yok galiba. Ya belki de telefon etme şansımız olurdu.
Karnımızı doyuralım bari, gel.
Ya olmaz, izinsiz alamayız.
Şimdi olur. Hadi gel.
Olgunlar yukarıda.
Nasıl çıkacağım ki ya? Merdiven falan yok mu buralarda?
Ya ne merdiveni? Sen küçükken hiç ağaca çıkmadın mı?
Yo, düşerim diye annem izin vermezdi ki.
Tamam, ben çıkarım. Zaten çocukluğum ağaç tepelerinde geçti.
Bak dikkat et, düşme. Ayağını incitirsin, sonra kendini taşıtırsın bana.
Çok komik. Ya dikkat etsene, nereye bakıyorsun aval aval?
Ya ne kızıyorsun hemen? Tamam, tamam hadi at, bu sefer tutacağım.
Hadi in.
Tamam ama yardım et bana. Tut beni.
Tamam.
Ay. Ay. İyi ki bir yardım et dedik.
Pardon. Ne kadar ağır olduğunu unutmuşum.
Traktör geçiyor, koş koş.
Nasıl yani? Traktöre mi bineceğiz?
Gerçi siz lüks arabadan alışkın olduğunuz için idare edin artık. Abi! Abi durur musun? Abicim! Koş! Abi lütfen dur! Abi ne olursun dur! Abi! Amca bizim arabamız bozuldu da bizi ana yola kadar atabilir misin?
Ablamın kızım atıverin ben size. Hadi biniverin arka taraftan.
Teşekkürler amca.
Tamam mı? Bindiniz mi?
Tamam.
İyi hadi bakalım.
Ya iyi denk geldi. Çocukluğumdan beri bilmiyordum. Zevkli değil mi?
Çok.
Aman sen ne anlarsın? Ne konuşacaktın benimle?
Ufak bir isteğim olacak senden.
Benden bir şey isteyeceksin. Neymiş o?
Otele dönelim, orada konuşuruz.
Pek hoşlanmayacağım bir şey herhalde. Ondan şimdi söylemiyorsun.
Sen göründüğünden daha zeki bir kızmışsın.
Ne demek o? Ben aptal gibi mi görünüyorum?
Öyle demek istemedim.
Ya göründüğünden zeki misin ne demek peki? Ben seni aptal zannediyordum demek. Hayır, neden böyle düşündün ki? Ben bunu düşündürecek ne yaptım sana?